Aa, başka yerden geldi. Atladım tamam mı abi villaya? 10 kişi çatıda var, 2 kişi aşağıda, ses yok aşağıdakilerden. Odanın birine bir girdim, tak öldüm. Ne olmuş? Pusmuş köşede.
Evet abi, senin kitin olduğu yere attım. Ben hemen boya veriyorum çünkü. Ya be. Ben de öyle düşündüm zaten. Ben çok boyadım. Az boyadım. Tamam.
Bende M4 var. Kesin adam yok.
Ben de UMP buldum.
Ya da arkalanacağım.
I need a mag.
İnen yoktu zaten.
Gidiyoruz abi. Yoktu niye herhalde?
Guys.
Ben
Beni şurada yolda alın ya.
Watch out.
abi
Toki dolu.
Oğlum alsanıza beni.
Enkes hangi arabayla geldiyse onunla gelsin abi.
Ay. Ah.
Oradan destek ver.
Aa, burası dolu. Aa. Ben bunu aldım. Kitleyim.
Marked a location.
Burası dediğin bu mu?
Arkadan geldi ya.
Bir alıp aracı alıp geliyorum.
Bura geç geliyorum. Onu bitirmedin mi Hasan yukarıdakini?
Hayır. Şimdi bitirdim.
School'dan school'dan.
Tamam.
Kit var mı abi?
Gördüm de adamı. Dürbün yok ki, lazerle mi sıkarız? Sıkarız bir de. Kol var.
4x var, gelirsen veririm Hasan.
Gidiyorsun. Abla 4.
Arkada da bir bot var KEPEZ.
Bana 5'e atabilecek var mı? Anam. Tamam. Amma mübarekmişim ha.
Gel. Alıyor musun 4'ü?
Ben aldım ha. Hayırdır?
Ben sizi bekliyorum şu an rush olmak için.
Alalım aslında ya. Ay bot vardı da ortada abi.
Geleyim mi?
Büyük ihtimalle bot tek. Ha tamam bot.
Botmuş.
Skull'un canı yok, oynayın oynayın.
Oyna abi. Abi kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Biz oynuyorlar. Araçla gel istersen, araca yakınsın.
Tamam abi.
Bam.
Ama bıraktın beni ama.
Tam olarak sayılmaz. Ama ses seda gelmiyor. Aracı getirseydin keşke.
Arkalamaya benziyor mu lan aslan parçası? Ha?
Ona lan bir kilim var.
3 kill.
O kadar noobsun yani. Ben bundan bunu alıyorum.
Evet.
Fişek atıldı, fişek gelin. Yok abi. Yok.
Ne abi, ne? Ben anlamadım. Ben.
Abi şurada araç var, git al gel.
Watch out! Watch out!
Ya hadi hadi gidelim gidelim. Aa, drop attı üstümüze.
Beklesenize. Abi bir de bekleyin.
Marked an airdrop.
Ne yapayım ya?
Drop attı önümüze, onu alalım bari.
Ne yapayım?
Ne oluyor?
Marked an airdrop.
Mark. Yemin et gördüğünü. İnanmıyorum abi.
Hadi.
Aa, aracı sağ. Aracı sağ.
Ya bin Hasan. Ya güneş var ya.
Keşke gelmeseydiniz. Ben zaten yetişmiştim.
Ya ben nasıl bu tarafta inerim? Lan M4 bıraktım. Lan M4 başka bir bırakmış. Ben bıraktım zannettim biliyor musun?
Awesome.
Ben MG3
Hasan'ın aklı oynadığı yerden aklı. Hadi hadi.
Hiçbir şey. İlk drop'u ben açtım ama hiçbir şey alamamışım.
Hasan fişek neredeydi? Ben de hiçbir şey alamadım. Ben silah alabilirdim de sonradan bıraktım.
Ben de yelek ben aldım. İyi.
Yok, çantayı da ben alamadım.
Hasan bin artık.
Dur.
Bu arada kaslı araç geliyor buraya bir yer. Etrafta dönsene biraz.
Adam vuralım burada.
Lan burada durulur mu?
Dün
Ben böyle duruyorum Allah Allah ölmüyorum. Aa arkada var.
Aha.
yukarıda adam. Araç var yukarıda. Üstüne oynasaydık keşke yukarının.
Alıyorum.
Kal burada kal. En tepe neredeydi abla, sen araba dedin?
Rozoktepe'de. Rozoktepe'nin sol tarafında şurada bak araç.
Marked a location. Location.
Orada bir yerdeydi en son.
Bir dakika.
Şu an yok da önümüzde dönmeyiz.
Kasıyor. Bizden birisi mi attı onu? Araç. Araç. Araç.
Çıkın.
Bomba atan nerede? Burada.
Çatı.
Gel. Çatıda mı? Nasıl çalıyorsun ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel refleks attım ben ona. Bence almam hakkımdı.
Ya nereye git? Ya Allah illa ya. Ya bana sana.
Ben kim? Ben mi vurdum? Batu.
Aa valla full çalıyor ha.
<laughs>
Bu muydu bu?
Abi bir tane 3 x var başka bir şey yok.
Gel 3 veririm. 3.
Marked a location.
Hasan o çatıda vurduğumda bir şey var mıydı?
Dürbün olmayan var mı? Yani hiç olmayan var mı? Dürbün olmayan. Orada dürbün falan vardı. Ben aldım.
Yok abla sağ ol.
556'sı bitti. AK'si var. Çatıdakinin.
Baksana ya. Şey oldu.
Hadi gidelim.
Bana da lazım ha o.
Buz 2-2 var sadece bende.
Ben de çok.
Gel bir tane. Gel sana iki tane enerji atayım gel. Ah. Hiç scope olmayan var mı?
Gelin oraya.
Ben bir de şurada birini öldürdüm. Bot da herhalde şu yukarıda bir yerde. Tepesine bakalım.
Tepedeki olsun.
Bir.
Bir.
5.
Abi çalıyor ya. Leşim kalmadı. Ben de hiç yok. Leş yok.
Beleşçiyiz abi.
Patlatacağım ha.
Abi nerede beleş oraya yerleş demiş atalarımız. Boşuna mı demiş?
İyi ya burada ya.
Bak burada 556 var ihtiyacı olan.
Ananı satayım.
Ne oldu?
Aa!
Abi tutma şimdi, tutma şimdi, tutma. Ay.
Eklentileri takacaklar da.
Ay bana düşüyordu.
Allah!
La herkes bizim gibi mi arkadaş? AVM'yi kullanan bir kişi vardır, ona salıyorlardır. Bizim gibi herkes AVM almaz ki.
Ay geldi.
Lan
Şuraya bomba attım.
Awesome.
Şuraya bomba attım.
Lan o Yiğit o tek kişi miymiş? Vay anasını.
Allah belanı vermesin ya.
Bu ne böyle ya?
Awesome.
Left. Ben bir tane var. Bana boost lazım ya.
Oğlum altıma sıçtım ya.
Lan git altına gel.
Cidden söylüyorum yalnız altıma sıçtım ya.
Ben de Furkan ya.
Aa, araç araç araç. Takip et takip et takip et.
Ya yine araba
Ya.
Nasıl uçuyor?
Düştüm. Ya yüksekten düştüm. Değil miydi? Olamaz böyle bir şey ya.
Çocuğa, şu çocuğa kil salın. Allah rızası için şu çocuğa kil salın bak. Çocuk kendini intihar etti.
Marked a location.
Burada.
Watch out.
Ya canı geliyor. Ya. Ya ağlayacağım ben ya. Bir dakika buraya.
Ya başka yerden geldi.
Watch out.
KEPEZ abi çabuk bana gel abi koş.
Gel buraya.
Koşun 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 koşun. Vallahi ölüyorum ölüyorum koşun. Ben bunu kaldıramam. Ben bu acıyı kaldıramam.
Çok üzgünüm.
Koşun koşun.
Sesim geliyor mu?
Watch out.
Hasan abla koş. Hasan koş. Hasan sıkmadan koşsana be.
Lanet gelsin senin nagantına ya.
Hasan.
Ya KEPEZ abi bir sağlam ya. Aa abla buradaymış lan.
Ya bana taraf.
Form up on me.
Form up on me. Alo.
Awesome.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok üzgünüm.
Yetişemedim zaten orada ya.
Ya oğlum neyini yetişemeyecektin? 30 metre vardı.
Ha tamam tamam. Bilerek öldürdüm seni.
3 defa scope açtın orada bekleyip.
Tamam.
Hayır ölmem sorun değil. Boş yere öldüm.
Tamam tamam.
Geri git. Vallahi.
Ya vallahi özür dilerim, ben görmedim kim bayıldı kim et.
Ben vallahi görmedim. Abi. Yan yan gidiyor. Önü dolu, dikkat.
Bomba salladı bu tarafa.
Bomba mı geldi?
Bir bomba daha geldi.
Nasıl?
Bana gelme, bomba sallıyor. Bana gelme, bomba sallıyor.
Hangi kaya? Hayır. Abi Ege geldi hemen.
Aşağıdan sıktılar.
Aa, öldü öldü o.
Neredeydi öldü?
Kaya dibinde.
Azabla bitiren it nerede?
Aşağıda bak.
O.
Bitirin o hayraz itini.
Görüş.
Benim loot'ta her şey var. Bakarsınız.
Yallah yallah.
Arabik camper, Arabik. Şerefsiz Arabik.
Ben yine attım bak, havadan geliyor.
Araç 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 araç.
Ben silah değiştireceğim. Abi. Abi silah değiştireceğim.
Durdular orada. Benim loot'talar şu an.
Gördüm.
Ağaca geçeceğim.
AVM mi? Vallahi aykırı oynamayın arkadaşlar.
Lan ben bıraktım.
Bizi biraz. AVM'yi yedim hemen.
Soldan açıyorum.
Yalnız onlar alan dışı.
Hayır. Hadi.
Marked a location.
Buradan.
KEPEZ 9 kill ne?
Abi öteki
Ne yapıyor lan onlar?
Sonralarını bana sal. Al abi sen, sıkıntı yok. Aa, sonraları nerede?
Alana girmeniz lazım.
Nasıl bilmiyorum?
Marked a location.
Bir dakika, yanlış
Watch out. Watch out.
Ay ya. Kaç tane vurdum? Ben yanmıyorum abi. Ne yapayım? Ben bu adama tava atmam yok mu?
Bini alsın da KEPEZ abiden YouTube'a video çık.
Bot gibi abi.
Yalnız KEPEZ YouTube'a atacaksan falan silersen.
Marked a location.
Açı alabilir o var işte. Ama
Lan
Gel. Abi. Buradayım.
nasıl bayıyor bu patır patır sizi Groza'yla?
Bilmiyorum, HS atıyor.
Yalnız arkanızdan bir bomba patlamış gibi oldu.
Bomba öyle atılmaz.
Hangisini istiyorsan birini tut.
Nasıl lan? Ben azaldı abi bunun. Abi dikkat et, arkada da araç var ha.
Aracı orada.
Aa!
Aldın abi, şu an aldın.
Bizim burası değil mi? Birisi mi var? Ne dedi?